Maşallah. Bana mı taşıtıyorsun bunları?
Ver abi.
Bırak, bırak. Vermesi daha zor.
Sen iyi misin abi?
Bu ne lan?
Keman?
Ne geziyor burada?
Bir arkadaşım benim yüzümden kırıldı.
Ey Süha'ya götür yapsın.
Zehirsin vallahi abi. Ben bunu neden daha önce düşünemedim?
Isırgan getirdim.
İşim var Aslım.
Canım çıktı ayıklayana kadar ya.
Selamünaleyküm reis.
Gel kelebek gel.
Dün akşam geldim yoktun, sana acil işim düştü. Ellerinden öper.
Ne oldu buna?
Üzerinden inek sürüsü geçti.
Konsere mi gelmişler?
Adam olur mu?
Bakacağız. Kimin bu?
Bir arkadaşın.
İnce iş peki.
Yok be abi.
Oo, o kadar ince iş. Sen şu burgu işini çöz. Kalanı bende.
Kulak gibi zamazingoyu mu?
Hı hı.
Nerede buluruz?
İzmir'e bir bak bakalım.
Tamam. Tamam ben bir sordurayım. Hadi kolay gelsin reis. Süha reis.
Ne oldu lan? Bu aralar bana düşüp durun sen.
Keman ne oldu reis?
Hangi keman?
Ya kıvrandırma işte. Allah be. 10 numara olmuş bu. Eline koluna sağlık reis.
Dur lan dur. Daha bitmedi o. Yarın akşama hazır olur.
Yarın akşam ben gelmeden kapatıp gitmek yok ha.
Ne bu pırpır haller? Oğlum, bak bu iş iyice incelip duru ha. Dikkat et.
Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
Nereye lan? Otur be. Konuşak.
Ya bu kemanın zamazingosu gelmiş otogara, onu almaya gidiyorum. Hadi görüşürüz reis.
Su.
Ben de sana bakıyordum.
Bana mı bakıyordun?
Ya aklıma bir şey geldi de. Buraların iş bitiricisi sen olduğuna göre sana bir sorayım dedim.
Esnafa da mı? Sor bakalım, çözeriz.
Burada özel yuva kreş falan bir şey vardır değil mi illaki?
Var, var tabii, olma mı?
Bir görüşsem diyorum. Çocukların müzik öğretmenliği falan. Belki ihtiyaçları vardır.
Olur. Ya ben senin iş aradığını bilsem. Oho! Ama bugün cumartesi kapalı. Kimse yoktur. Biz seninle hafta içi okul çıkışından sonra gidelim, olur mu?
Ya süpersin sen.
Ya aslında ben de sana gelecektim. Bu akşam buraya bizim bara uğrar mısın?
Çıkamam ki ben.
Ya yarım saat olsa gelsen çok hoşuna gidecek bir şey var.
Neymiş o?
Sürpriz.
Yok kelebe, gerçekten çıkamam ben ya.
Hadi ama kırma beni.
Tamam annemle konuşurum, bakarız.
Süper. Ara ama haber ver. Da gerçi nasıl arayacağım? Telefonun yok ki.
Hakikaten ya, biz niye almadık ki telefonları? Yaz hadi çaldır beni.
Telefonum bir model yükseldi şu an. Evet.
552.
Vay! Sureti değil Aslı gelmiş. Ne haber kız?
Ne o?
Boş ver, bir şey değil.
Hediye. Kime? Suya keman mı aldın?
Yok be kızım, nerede eskisini tamir et.
Tamir ettin.
Yani evet.
Ve ona hediye paketi yapıyorsun. İyice pırpırlandın kelebek.
Ne alakası var Aslı?
Bu işler hep alakasız olur zaten, takılma.
Çıkıyorum ben. Bir hava alıp geleyim, tamam?
Tamam canım, geç kalma. Öyle saatlerce de yürüme deli deli.
Tamam.
Ben de erken yatacağım zaten, uykum var. Abin nerede?
Divanında avare avare sırıtıyor.
Abi Evren Bey geldi mi bugün sana?
Ne düşündün sen bu evren derdine?
Hiç, merak ettim.
Etme.
Senin sigortalar niye atıyor bu mesele açılınca?
Ne dedim az önce? Merak etme.
Hayır yani aranızda bir sıkıntı varsa bileyim.
Ya ne yapacağım bilip yürü bak işine. Allah'ım ya. Yürü git borçları al. Hadi.
Bir dakika abi ya. Ah, tek gülücük iyiydi.
Kim var orada? Kim var orada? Abi. Bak sen... <laughs> Bak şaka yapma bana.
İçer misin? Bir tane daha verir misin?
Kelebek. Bak kim geldi. Cenk.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sürpriz yaptı bana. Hem de kemanımı hacizden kurtarmış. Ya çok tatlı değil mi ya? Kemanım geldi kelebek. Senin bana sürprizin neydi?
Ya bu akşam bir şarkıcı gelecekti ama işi çıkmış gelemedi.
Olsun, ne yapalım. Zaten bir gecede iki sürpriz fazla kaçardı.
Bak, o kadar da zor değilmiş değil mi?
Değilmiş. Ya aslında ben biliyordum zaten ayrılmayacağımızı da.
Tabii ya, o yüzden aramadın değil mi günlerce?
Ya öyle değil. Annem demişti eğer gerçekten aşıksanız ayrılmazsınız diye.
Sen dinlemedin tabii. Beni terk etmeyi seçtin.
Tamam yüzümü vurma artık.
Uzun mesafe ilişkisi yaşanacaksa en kralını Cenk yaşatır bana. De bakayım.
Yok artık.
Yok artık değil kızım. Cenk var artık.
İyi ki var.
Ha şöyle.
Kocaman bir aşkın içinde kayboldum. Bulamam yolumu sen olmayınca.